Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Yahya Kemal'in dizelerinde anlattığı o ruh bugün hala Gebze'de bu taşlarda yaşıyor. Burası 14. yüzyılın sonlarında yaşamış Akıncı Bey'i Mehmet bin Malkoç'un mezarı. O ve soyundan gelenler Osmanlı'nın sınır boylarında sayısız seferde görev aldı. Özellikle Balkan akınları ve Macaristan seferleri. Malkoçoğulları atlı birlikleriyle düşman hatlarını yarıp Osmanlı'nın fetih yolunu açtı. Atların nal sesleri bugün sessiz ama hatıraları hala canlı. Türbenin mimarisi erken Osmanlı sadeliği ve Bizans taş işçiliğini bir araya getiriyor. Asırlardır sessiz bir tanık gibi burada duruyor. Bu türbe sadece bir mezar değil, bir seferin, bir akıncının, bir devrin ruhunun sessiz anısı.